Merhaba ve hoş geldiniz. Yine Do It Yourself, yine Rainbow Loom. Bugün size çok değişik bir şey var. Bugün bu cep telefonu için çanta yapacağız. Biz bunu loom tahtada yapacağız. Maalesef bunları çatalda yapamıyoruz. Görüyorsunuz çok büyük olduğu için bize loom tahtası lazım. Bu çantada görüyorsunuz mavi ve pembe renginde olacak. Ama tabii ki hangi renk kullanmak isterseniz siz onu yapın. Yani hiç hiç fark etmez. Ve bu çanta bir Samsung Galaxy S3 Mini için. Görüyorsunuz ortadaki sırayı komple çıkarttık. Ve biraz değişik de oldu. Çünkü loom tahtanın bir tarafı bize gösteriyor. Diğer tarafı da bize göstermiyor. Tamam. Şimdi ilk lastiğimizi alıyoruz ve bu lastiği bir 8 şeklinde tahtanın üzerinden çekiyoruz. Bir sefer daha yapıyoruz. Yine 8 şeklinde. Ve görüyorsunuz bu lastikleri hep iki katlı yapıyoruz. Ama yine de 8 şeklinde yapıyoruz. Şimdi 4 tane lastik oldu. Bu da 5.'miz oluyor. 6, 7. Yani görüyorsunuz aslında çok basit bir şey. Yani zor bir şey değil. Ama işte zaman alıyor. İsterseniz bir film bakın veya müzik dinleyin. O zaman zaman daha çabuk geçer. Yani bunu komple şimdi 11 sefer yapıyoruz. Bu şimdi 11 oluyor. Tamam, şimdi bunları yaptık. Şimdi bir daha yapıyoruz aynısını ama arkadan başlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bu iki lastikler onlar da bir 8 şeklinde loom tahtanın üzerinde oluyor. Yani çapraz gibi.
Şimdi ikinci rengimizi alıyoruz. Biz pembeyi alıyoruz. Ve bu pembeleri normal şeklinde görüyorsunuz loom tahtanın üzerinden çekiyoruz.
Tamam, şimdi de sona geliyoruz. Ondan sonra işte tığımızı alıyoruz. Ve alttaki lastikleri alıyoruz. Yani ilk rengimizi alıyoruz. Pembenin altından alıyoruz. Ve ortaya loom tahtanın üzerinden çekiyoruz. Ama tek ilk rengimizi. Görüyorsunuz pembeler halen de kolların üstünde. Bu da yani basit bir şey ama yine yine zaman alıyor. Şimdi loom tahtayı çeviriyoruz ve öbür tarafta da aynısını yapıyoruz. Şimdi sona geliyoruz. Yani son lastiği ortaya alıyoruz. Şimdi bu lastikleri biraz alta çekiyoruz. Yani pembeleri.
Şimdi loom tahtayı öyle çeviriyoruz ki açık yeri bize göstersin. Ondan sonra mavi lastikleri alıyoruz ve yine aynı pembesi gibi ve aynı pembe lastikler gibi loom tahtanın üzerine alıyoruz. Bir tarafı yaptık ve yine öbür tarafa geçiyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra alttaki pembeleri lastikleri alıyoruz ve ortaya loom tahtanın üzerine çekiyoruz. Aynı demin gibi. Bundan sonra yeni bir renk alacağız. Ve yine aynı mavi ve pembe gibi lastikleri bir normal şekilde loom tahtanın üzerine alacağız. Şimdi böyle bitene kadar, yani cep telefonun büyüklüğüne kadar devam ediyoruz.
Biz şimdi bu renkleri seçtik. Ama tabii ki ne renk isterseniz siz onları kullanın. Şimdi 30 sıradan <laughs> sonra cep telefon çantası yavaş yavaş olmaya başladı. Görüyorsunuz, buraya cep telefonu koyabiliyoruz. Bu lastikleri çıkartmak için dikkatli izleyin. İlk lastiği alıyoruz ve bu lastiği diğer koluna çekiyoruz. Ve oradaki alttaki lastiği ondan sonra alıyoruz ve yine diğer kollara çekiyoruz. Böyle şimdi teker teker devam ediyoruz. Ve görüyorsunuz, loom tahtasının açık yeri bize gösteriyor. Ondan sonra loom tahtayı çeviriyoruz ve yine böyle aynı şekilde devam ediyoruz.
Şimdi bu son lastikten sonra bir tane lastik daha alıyoruz. Ve bu lastiği komple 4 tane lastiğin içerinden alıyoruz. Ve bu lastiği kapatıyoruz ve ondan sonra bizim çantamızı loom tahtasından çıkartabiliriz. Biraz çekelim. Bu son lastiği de saklayalım. Ve cep telefon çantası böyle işte bitmiş oluyor. Telefon da tam oluyor. Görüyorsunuz bugün çok değişik bir şey yaptık. Ve başka değişik şeyler görmek isterseniz bize lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.